This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately. This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately. This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
Allahu Ekber.
Selam dostlar. Videonun girişinden de gördüğünüz gibi bugünkü oynayacağımız uçak Su yirmi dört M uçağı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu uçak oyuna son güncellemeyle eklendi. Rusya'nın bir bombardıman uçağı eksikliği vardı. Rusya bombardıman uçağı açlığı çekiyordu. Ve Su yirmi dört M uçağı bu haykırışlara bir cevap oldu arkadaşlar. Gerçekten Rusya'nın bir bombardıman uçağı eksiği vardı bana göre de. Şöyle özelleştirmelerden de gösterelim. Su yirmi dört M oyunumuza eklendi. Arkadaşlar bu uçak ne manevrasıyla ne başka özellikleriyle oyuna bir fark yaratabilecek bir uçak değil. Ama uçağın en önemli özelliklerinden bir tanesi ikinci silahlar arkadaşlar. İnanılmaz çeşitli ikinci silahları var ve ikinci silah kapasitesi bayağı geniş. Şöyle hemen ikinci silahlara geçelim ve yavaştan anlatmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar şöyle üç adet drop tank taşıyabiliyor veyahut dört tane R altmış M füzelerinden taşıyabiliyor. R altmış M füzeleri bu arada her yönden kilitlenebiliyor düşmana. İstediğiniz her yönden ateşleyebiliyorsunuz. Onun dışında iki yüz ellilik bombalardan şöyle gösterelim. yirmi sekiz tane taşıyabiliyor arkadaşlar. Bayağı yüklü. beş yüzlük bombalardan da on tane taşıyabiliyor. Seçim size kalmış. Bu bombalar bu arada güdümsüz bombalar arkadaşlar. Şöyle güdümsüz bombaların hepsini göstereyim. yüzlükten otuz sekiz tane taşıyabiliyor. iki yüz ellilik M'den on altı tane taşıyabiliyormuş. Yani bu şeye göre değişiyor arkadaşlar. Onun dışında yirmi üç milimlik gördüğünüz gibi G A U toplarından üç adet taşıyabiliyor. Şu an oyunda etkin değil ama arkadaşlar bunları bir video şeklinde koyabilirim. Bu gördüğünüz gunpodlar arkadaşlar aim lock gibi. Mesela şurayı hedeflediniz ya, bunlar dönüyor ve buraya ateşliyor. Şurayı hedeflediniz ya, bunlar dönüyor buraya ateşliyor ve arkadaşlar işin ilginç tarafı uçaklara kilitlendiğiniz zaman da uçaklara da ateş edebiliyorsunuz. Yani uçak sizin önünüzde olmasına gerek yok. Şurada bir uçak var, altınızda gidiyor tam. Ateş ederek altınızdaki uçağı da vurabiliyorsunuz. Veyahut şurada bir tank var. Tanka direkt hiç uçağı hareket ettirmeden ateş ediyorsunuz ve tank böyle vuruyor. C yüz altmıştaki gunship'i gunship var ya arkadaşlar, tam olarak o C yüz altmıştaki pardon C yüz otuzdaki gunship gibi. Onun da videosu varsa buralara eklerim arkadaşlar. Umarım unutmam. Unutursam da internete yazıp bakabilirsiniz.
Şimdi tamam, bu G A U toplarını da bahsettik. Roketler var ama roketler pek de bir işe yaramıyor bildiğiniz üzere. Son güncellemelerle roketleri öldürdüler arkadaşlar. Şimdi geldik asıl önemli noktalara. Bakın dostlar, bu uçaklarda, bu uçakta daha doğrusu bir sürü güdümlü bombamız bulunuyor. Mesela bin beş yüz K R güdümü T V arkadaşlar. T V güdümlü şekilde atabiliyorsunuz. Veyahut bin beş yüzde bunun güdümü de lazermiş. Gördüğünüz gibi lazerle bunları atabiliyorsunuz. Bu bombalar aynı arkadaşlar. Sadece ucundaki gördüğünüz gibi şuradaki aparatlar değişiyor. Onun dışında bizim şu an oyunda kullanacağımız şeyler K A B beş yüz S. Bunlar oyuna yeni eklendi arkadaşlar. Bunlar nedir diye soracak olursanız bunlar bildiğiniz G P S güdümü. G P S güdümü nasıl oluyor? Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. altmış kilometreden düşmanı vuruyorduk hatta arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. J, J F on yedi elli kilometreden tank vurma mı, altmış kilometreden tank vurma mı ne videonun ismi, ona bakabilirsiniz. Bu da arkadaşlar bombayı bir yere kilitliyorsunuz. Bomba kendi kendine oraya doğru gidiyor. Siz isterseniz arkanızı dönün, ister istediğiniz yere dönün. Bomba kendi kendine o hedefi takip ediyor dostlar. Şimdi bir de K A B beş yüz L var. Bu da lazer güdümlüymüş. Bakın sadece bu bombalarda da ucu değişiyor. Gördüğünüz üzere. Onun dışında <coughs> pardon. K A B beş yüz K R var. Bu da T V güdümlüymüş. Bu biraz daha farklı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bununla da aynı o şekil ateşleyebilirsiniz ama bu da T V güdümlü. Bunların hepsinin farklı farklı özellikleri var arkadaşlar. Bugün G P S özelliğini kullanarak oynayacağız ama. Şöyle yanıcı bombalardan da taşıyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ekstradan tank savaşlarına girmek istiyorsanız gençler, tank savaşları için de bunlar değil. Ama şurada şöyle K H yirmi dokuz T E, K H yirmi dokuz L gibi gördüğünüz gibi füzeler bulunuyor. Arkadaşlar bu K H yirmi dokuz T E'nin videosunu çekmiştik kanalda. Bu çok güzel bir füze. Fırlatma mesafesi otuz kilometre. Yani arkadaşlar yirmi kilometreden ateşliyorsunuz bunu. üç tane farklı hedefe ateşliyorsunuz. Üçünü de çat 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 indiriyor. Zaten otuz kilometrede olduğu için yirmi kilometreden sizi herhangi bir anti-air'de vuramıyor. Gayet tatlı ve güzel füzeler bunlar. Roketlermiş arkadaşlar. seksen yedide delişi varmış gördüğünüz üzere. Bunlar garanti düşmanı patlatabilecek seviyede mühimmatlar arkadaşlar. Çok güzel ya, çok tatlı. Bunu da belki videosunu çekeriz. Hatta arkadaşlar bir uçuşumuzda da bunları kullanabiliriz. Çok tatlı olur. Bunları da kullanalım hatta. Uzaktan nasıl base alıyoruz görürsünüz. üç tane bunlardan atarak base alabiliriz. Onun dışında burada gördüğünüz şeyler de aynı. Daha yani dediğim gibi uzaktan ateşlenerek vuruyor ama bunların menzili on kilometre arkadaşlar. Sadece olsun diye ekledikleri füzeler gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi uçağın bütün özelliklerini tanıttığımıza göre arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim. Dostlar ilk oyunumuza girdik. Kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Şu an ilginç bir şey deneyeceğiz. Şöyle loadout'umuzu gösterelim. Çakma bir F on dört olmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi K H yirmi dokuz T E, daha yeni bahsettiğim gibi otuz kilometre menzili olan füzelerden ateşleyeceğiz arkadaşlar. Ama bunu nereye ateşleyeceğiz? Tabii ki de base'e ateşlemeyeceğiz. Uçaklara ateşleyeceğiz arkadaşlar. F on dört gibi takılacağız. Şöyle yükselelim. F on dörtler gibi aynı. Bu arada uçağın boyutu da F on dörde çok benziyor. F on dörtten daha büyük bu uçak hatta arkadaşlar. Gerçekten oyunun en büyük uçaklarından biri F on dörttü. Ondan daha daha büyük bir uçak şu an karşımızda.
Arkadaşım biri de üç yüz seksen K X P kalmış. F on altı C'ye diye mesaj attı. Gördüğünüz gibi sol altta. Ona da tekrardan hayırlı olsun diyorum. Diyelim. Ne demek ya? Diyelim. Arkadaşlar şöyle A G M yirmi dokuzları seçip bir kere Space'e basıyoruz ve kilit ekranı açılıyor. Gördüğünüz üzere şöyle uçağa doğrultup kilitlenebiliyorsunuz istediğiniz şeye. Ve o kilidi bozabiliyorsunuz. Bunu aslında ayarlasam çok daha güzel şeyler ortaya çıkartabiliriz. Bakalım düşman uçaklarını göreceğiz. Şu dağın arkasından geçmek istiyorum ama arkadaşlar o kadar güzel dönüşü yok. Yaklaşık on G falan çekebiliyor. <laughs> Yani şeyler A M elli dört C'ler daha iyi G çekebiliyor arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Bakalım düşman avlayabilecek miyiz? Aslında A onlar falan olsa kan arkadaşlar, kanka diyecektim. A onlar falan çok daha güzel rahat bir şekilde vurulabiliyor. Her neyse biraz yavaşlayalım. on bir dakikalık da yakıtımız kalmış. Çok hızlı gitmek istemiyorum. Yüksekten gitmek güzel oluyor ama galiba yüksekteki düşmanlara ateş ettiğimiz zaman daha güzel takip ediyor arkadaşlar. Bu arada rakipte de F dört, F on dört olabilir. üç tane F on dört var bizde gördüğünüz üzere. Bunların sayısının bir azalması lazım. Bakalım. Şimdi sol tarafta düşmanlar belirmeye başladı bile. Bizim önümüzdeki düşmanları da görebilir miyiz acaba? Önümüzde düşman göremiyorum. Bir tane MiG yirmi bir var ama buna vuramayız arkadaşlar. Bu çok uzakta düşman. Biraz daha yakında olması lazım düşmanların. Şöyle ilerleyelim. Evet. Bize bir füze geliyor. Uçağı vurdular. Bize ateş eden, füzeyle ateş eden uçağı vurdular arkadaşlar. Şimdi şöyle dönelim. Bayağı da oyuna odaklanmak istiyorum ama ya büyük ihtimal başarısız olacağız. Şu önümüzdeki F dört C'yi ateşleyebiliriz. United Kingdom F dört var ya. Kayboldu şu anda arkadaşlar. Bakalım buradan çıkınca görebilecek miyiz o F dördü falan? Göremiyoruz. Ölmüşler galiba bunlar. Yo, ölmemişler. Tamam. Space'e basıyorum. Arayıcı modu açtık ve F dörde bir tane salladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım gidip vurabilecek miyiz? Ya çok güzel ilerliyor şu anda bomba. F dört madem sen öyle yapıyorsun dostum. Biz de seni başka bir füzeyle vururuz. Sen onu tutmazsan biz de seni başkasıyla vururuz. Bu arada Chaff Flare'a da sapıyormuş. Onu fark ettim şu anda. Evet, Tornado'ya da kilit attık arkadaşlar. Biraz yaklaşalım, Tornado'ya da ateşleyeceğim. Ya dört kilometreden vuramaz. Şimdi ah lan. Ateşledik. Bu arada güzel gidiyor arkadaşlar füzelerimiz. Bakın Tornado'yu vuracak. Vurduk. Ama Tornado öldüğü için bize de bir füze ateşleniyor sanki. Bu arkadaşa kilit atabiliyor muyuz? Hadi kilitlen artık.
Kilitlendik. Bu arkadaşı ateşleyeceğim arkadaşlar. Bunu vururuz. Hadi oğlum. Ah be, vuramadık. Tamam, sana o zaman biz şu küçükten atalım. Küçükle vurul. <laughs> Onu vurduk ama küçükle. Ya gençler, güzel, zevkli. Fazla bulunmayan bir özellik. Şöyle alçalalım bir. Heh, yukarıya atıyormuş o da. F dört kaldı. Ya ama başarısız olduk. Bu arada bir tane videoda vurdum. Onu da videosunu çekip koyacağım arkadaşlar. Toplarımızda beş yüz tane topumuz var. Y üç bir yapıp şu yer hedeflerinden de biraz avlayabiliriz toplarımızda. Toplar bayağı güzel ateşleniyor. Gördüğünüz gibi. Öndeki F dörde gideceğiz ama yakıtımız üç dakikaymış. Vurabilir miyiz? Yetişebilir miyiz? İnanın bilmiyorum. Şu an yetişiyoruz. J sekiz B bu arada füze ateşledi. Ya bu J sekiz B'ler falan oyunda olmaması gereken füzeler aslında arkadaşlar. Ama hala <laughs> oyunda olmaması gereken füze de ya. Benim kafa bayağı gitti arkadaşlar. Neyse. Aa, bizi vurdu lan. Bizi bizim takım arkadaşımız vurdu. Dostum niye bizi vuruyorsun ya? Şaka mısın? Şimdi arkadaşlar şuradaki araçları biraz daha avlayalım. Tamam, çok güzel. Uçak savarı avlayalım. Son uçak neredeyse onu da şöyle bir kişisel görev etkinleştireceğim birazdan. Onu da gidip vuralım. Büyük ihtimal kendi base'indedir. Çok güzel ya. Uçağın topları da muazzam arkadaşlar. Kişisel görev etkin... Ya kişisel görev değil. Yanlış şeyi etkinleştiriyoruz. Emri etkinleştir. Kör av. Etkinleştir. Bakalım düşman uçağı neredeymiş? Evet, düşman uçağı tam olarak bahsettiğim gibi base'inde yatıyor şu anda. kırk saniyelik yakıtımız kaldı. Gidip on dört kilometredeki düşman uçağını vurabilecek miyiz acaba? Yaklaşıyoruz. otuz üç saniye. otuz saniye. Aa, adam oyundan atladı. Çıktı. Oyundan çıkmadı aslında. Şu an loadout'unu değiştiriyor. Ben de şöyle gazı biraz keseceğim arkadaşlar. Yavaş gidelim. Adam doğsun. Doğmazsa zaten gençler bu adam oyun bitecek. Adamın doğması gerekiyor. on sekiz saniyelik de şeyimiz kaldı. Gaz veriyorum arkadaşlar. Heh, doğdu evet. Düşman takım bütün oyuncularını kaybetti. Şöyle ateşleyelim. İmha ettik uçağı da. Çok güzel. Hayır lan, ateşlemeyin yeter. Bu arada arkadaşlar hem onu vurduk hem de kaçtık. Gördüğünüz gibi iki bin puan yapmışız. Ya şey başarısız oldu. Ee, görev başarısız oldu ama diğer uçakları kendi asıl füzelerimiz olan, asıl havadan havaya füzelerimiz olan R altmışla vurabildik. Gayet tatlı. Hemen yeni oyunumuza geçelim. Belki bir base bombalarız. Belki başka şeyler deneriz. Bakalım, sürpriz. Geçelim, devam edelim.
Arayıcıyı açar mısın arkadaşım? A onu ateşledim arkadaşlar. Bakalım vurabilecek miyiz A onu? A ona bir de füze ateşledik. İkisi de gidiyor. Vuracağız büyük ihtimal. A onu vurduk evet. Mirage var arkamızda. Hayır, biz de öldük ama. <laughs> Demek ki arkadaşlar A onları bu şekilde güzel güzel avlayabiliyoruz. Güzel bir oyun oldu. Şu A onun bir düşüp ölmesini izlemek istiyorum. Arapmış Emre ölmüş ya. Hayır. Olmaz. Dostlar kalkışımızı gerçekleştirdik. Şimdi altımıza gördüğünüz gibi altı tane K A P beş yüz S bombalarından aldım. Bunlar G P S güdümlü bombalar dostlar. Peki ne işe yarıyor bu G P S güdümlü bombalar diye soracak olursanız gidip şimdi göstereceğim G P S güdümlü bombalar ne işe yarıyor. Dostlar bir tane hedefi kilitleniyorsunuz, atıyorsunuz ve bomba o hedefi takip ediyor. Aslında buradaki hedeflerimiz hareketsiz. Yani burada pek bir işe yaramayacak. Ama normal şartlarda arkadaşlar böyle tank savaşlarına falan girerseniz hareketli hedeflerde gayet iş yapabilecek füzeler oluyor. Bu arada uçağımız şu an hızlanamıyor. Çünkü aşırı dik bir şekilde yükselmeye çalışıyoruz. Bakın havalimanı şurada, buradan kalkışımızı gerçekleştirdik. Önemli değil arkadaşlar. Ben şu anda uçağın bulunduğu rütbeyi çok iyi bulmuyorum. F on dörtler falan var. Bir sürü F on dört var. Bizim uçağımız on dört tane chaff ve flare'a sahip. Biraz daha geriden ve yüksekten oynasak hiçbir şey kaybetmeyiz arkadaşlar. Ekstradan şurada gördüğünüz tank konvoyuna da ateşleyebilirim. beş tane, altı tane bombamız var. altı tane tankı vurabiliriz rahat bir şekilde. Bunu da düşünmüyor değilim. Şurada gördüğünüz tank konvoyu hatta arkadaşlar burayı da işaretleyebiliyor muyuz? Bir uçağımızı düzeltebilirsek. Şu şekilde. Kilit atabiliyoruz aslında da atamıyor gibiyiz de. Yok, atamıyoruz kilit. Önemli değil. Şuradaki tank konvoyu çok daha güzel duruyor ama. Onu da belirteyim. Yok, bura çok uzak arkadaşlar şu an bize. Biraz daha yükselelim. Bulutların üstüne çıkmak istiyorum. Bu arada uçağın özellikle R V R sistemi inanılmaz derecede gelişmiş bir R V R arkadaşlar. Ya bura yirmi kilometrenin çok çok daha uzağında. Şura ne kadar acaba? Burayı ateşleyebilir miyiz? Burada yirmi kilometrenin çok çok daha uzağında. Bir tane füze geliyor bize. Füzenin nereden geldiğini göremiyorum ama geliyor. Birazdan yirmi kilometreyi aşmış olacağız arkadaşlar. Şöyle chaff flare atalım bir. Tamam bakın. Şuna şöyle kilitlenip. Hadi artık kilitlen dostum.
Kilitlendik. Bıraktım arkadaşlar. Bu aşırı yüksek hız diyor. Bırakamıyorum. Bir tane bombayı buraya bıraktım. Bunu seçip bir tane bombayı buraya bırakıyorum. Burayı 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 seçip bir tane bombayı da buraya bırakıyorum. Evet, şimdi hava frenini kapatalım ve dönüşümüzü gerçekleştirelim. Şuradaki füze bizi vurur mu emin değilim ama vurmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Vuramadı, çok güzel. Gaz veriyorum. İyi sıyrıldık. Bu vurdu ama. Birazdan tak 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 bütün hedefleri nasıl vurduğumuzu göreceksiniz arkadaşlar. altı tane hedefi vuracağız arda arda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Duydunuz değil mi? Ya keşke bunu gösterebilsem. Hatta oyunun ikinci kaydından da gösteririm arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tık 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 diye hedefleri de alabiliyorsunuz. Hemen videoyu durdurup kayıtlara geçelim. <laughs> Şu an tam ayarı tutturmak istiyorum. Evet. Bizim uçak vuruldu. Bombaları görüyorsunuz arkadaşlar. O çok güzel ya. İnanılmaz güzel. Çat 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 altı tane. beş tanesini ard arda vurduk gördüğünüz gibi. Aslında yedi tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. yedi tane ile daha da fazla vurabilirsiniz. on numara beş yıldız. Hemen üçüncü oyuna devam edelim. Dostlar kalkışımızı gerçekleştirdik. Şimdi önümüzde F dörtler falan var. Ya base atmayı düşünüyoruz ama base atamayacağız. Bu arada gördüğünüz gibi takımda da bizim T R N iki filodan biri var. Selam kank. <laughs> Yazalım. Fatih severim. Güzel bir isimmiş. Bayağı Türk oynuyor ya. Emre Özdemir matematik <laughs> var mesela. Emre Özdemir matematik Türk. Onun dışında ee, arkadaş da bize cevap vermedi. Base almaya çalışıyor. Neyse o base'ini alsın arkadaşlar. Hangi base'i işaretlediğini bilmiyorum da bizi vurmasın. <laughs> Kardeşim eğer videoyu izliyorsan ve senin base'ini alıyorsam kusura bakma. Bayağı hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ben ama sağdaki base'e doğru yönelmeyi düşünüyorum. İki tane. Peki bu oyunda ne yapacağız? Arkadaşlar bu oyunda toplarımız var. Toplarımızı göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel toplarımız bulunuyor. Bu arada arkadaşlar uçak yavaş falan dedik ama yine de Mach hızını aşıyor gördüğünüz üzere. Yüksek hızlarda da seyahat edebiliyorsunuz bu uçakla. Ya şu A V sekiz nereye işaretledi ya? Dur. Evet. Nereye gideceksin kank? Ona göre bomba atmayayım.
Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Bir tane Türk çakıldı. Şafak. O da Türkmüş. Bu oyunda Türk çoğunluğu var. Nereye? He, oraya mı? Orayı dostum F dört S alır ya. Sana söyleyeyim ben. Yalnız. Buradaki F dörtler orayı yok eder senden önce. Her neyse arkadaşlar, biz zaten yer hedefi avlamayacağız. Asıl amacım yer hedefi avlamak değil. <clears throat> Asıl amacım nedir? Size uçağın şu toplarını göstermek. Şu an iki bin tane topumuz var ve birazdan göreceksiniz arkadaşlar uçağın toplarının ne, ne kadar güçlü ve etkili olduğunu. Bu uçaktan hiçbir şey kaçmaz gençler. Yani bir tane uçak benim karşıma kafa atmaya gelsin. İnanın hayatın hatasını yapmış olur. Bakın birazdan göstereceğim. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya M A V sistemi açık kalmış. Şu M A V sistemini bir kapatalım. İnanılmaz derecede güzel ateşliyoruz topları. Herhangi bir uçak bizim karşımıza gelirse ölüm fermanını yazmış demektir. Aa, karşıdan füze geliyor lan. O ne füzesi ya? Öyle bir füze mi var? Bakın arkadaşlar. Hadi kilitlen artık. Ateşleyelim füzemizi. <laughs> Ay, gördüğünüz gibi vurduk arkadaşı. Yani hayattan soğudu eleman. Biz vurduktan sonra. Ya bir tane daha Su yirmi dört var. Ha, Su yirmi dördü ateşlemeyeceğim. M A V sistemi çalışıyor çünkü. Onun M A V sistemi var bizim gibi. Füze geldiği zaman uyarı veriyor. İlerleyelim arkadaşlar. dokuz dakikalıkta yakıtımız kaldı. Hayır, F dört bizi vurur. Aa, çok güzel. <laughs> Adam nasıl kaçtı ya? Şunu ateşleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisini de vurduk uçakların. iki x uçak vurmuş olduk. Hala bu arada iki yüz ellilik bombamız bulunuyor. Yani bu bombaları bırakıp base atalım arkadaşlar. Sonra da e, ya base atmayalım ya. Bir tane daha aratmış füzemiz varmış. Dönelim savaşalım. Toplarımız bitti bu arada arkadaşlar. Oradaki F dört nasıl korktu. Bu toplar da güzel kullanılabiliyor. Ya şu topları da aslında bıraksak on numara beş yıldız olurdu. Bu arada son bir tane düşman uçağı kaldı. Bizim de bot uçağı var mı ya çevrede civarda? Bot uçağı da yok arkadaşlar. Bot uçaklarını da avlamış bizimki. Ha, şurada sağda bot uçakları var. Ya gidip bunları vuracağız ya da emri etkinleştirip bir tane e, körev başlatacağım. Şöyle körev başlatalım. Düşman uçağı neredeymiş derken körevimiz de boşa gitti. Hiç düşmanın aktif oyuncusu kalmadı arkadaşlar. Kaç puan yapmışız? bin dokuz yüz yetmiş üç. Ya bu uçak gerçekten oynarsanız güzel olabilecek bir uçak. İzlersin kendini bugün.
Patates severim. Videoda izler kendini. Selam veriyorum ona da. Kardeşim buraya kadar izlediysen yorumunu yaparsın. <laughs> Arkadaşlar aa zorlu mücadeleyi tamamlamışız. Tatlı ya. Uçakla oynamak güzel arkadaşlar. Ya farklı şeyler deneyebilirsiniz. Sadece tek çeşit oynamasanız da bu uçak sizi idare edebilecek bir uçak. Onun dışında arkadaşlar tank savaşlarında çok daha fazla iş yapabilecek bir uçak. Uçak da avlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Her türlü farklı farklı yetenekleri, farklı farklı özellikleri bulunan bir uçak. Dostlar bu arada videoyu sonlandırmadan önce bir şeyler hakkında daha konuşmak istiyorum. Bu uçak bildiğiniz üzere yirmi dört Kasım iki bin on beşte Türk F on altısı tarafından vurulan bir uçak. Ve ondan sonra bu olay bizim bir üssümüzün bombalanmasına ve Türkiye'ye F otuz beş satışlarının durulma, durmasına sebep oldu. Tabi dolaylı yoldan oluyor arkadaşlar bunlar. Videonun başında koyduğum kesiti bir dakikalık bir kesit olarak video şeklinde paylaşmıştım YouTube'da. Bunu gören bazı arkadaşlar bana sitem etti. Bu olayı niye paylaşıyorsunuz? Bu olay bizim için çok iyi bir olay mı? Diye diye paylaştılar arkadaşlar. Bu konu hakkında da konuşmak istiyorum. Dostlar şimdi şöyle bir şey var. Bu olay tamamen diplomatik bir olay. Oradaki üssümüzün bombalanması çok kötü bir olay ama bu da diplomatik bir olay. F otuz beşlilerin bize satılmaması veya S dört yüzlerin alınması da tamamen diplomatik bir olay arkadaşlar. Siz düzgünce diplomasi yapabilseydiniz belki de bu uçak hiçbir zaman Türkiye sınırlarını o şekilde girmeyecekti. Veyahut bu uçak vurulduktan sonra düzgün bir diplomasi yapabilseydiniz hiçbir zaman o üslerimiz bombalanmayacaktı. Bunun sorumlusu ben değilim arkadaşlar. Sadece bunu paylaştım ve bu olayı size bazı insanlar unutturmaya çalışabilir. Unutmayın arkadaşlar. Unutulacak bir olay yok. Hatta F otuz beş alamadıysak sebeplerinden bir tanesi buysa bunu da hatırlayın. İnsanlara bunları hatırlatıyoruz. Biz o videoyu çekerken de hiçbir zaman şöyle yapmadık arkadaşlar. Ee, arkaya bir Türkçü müzik koyup Türk damarlarınızı oynamadık. Sadece o olayı hatırlatmak maksadıyla öyle bir video çektik. Bunu da şöyle bir küçük dipnot olarak bilgilendirme geçeyim arkadaşlar. Sonuç olarak bu olayı unutmayın. Ayrıca bu olayı da videosunu çekmem gayet normal. Şöyle bir düşünceyi kabul etmiyorum arkadaşlar. Bu olay oldu. Bundan dolayı üssümüz bombalandı. Arkadaşlar bundan dolayı üssümüz bombalanmadı. Neyse. Burada şey yapmak istemiyorum. Hapse girmek istemiyorum. Böyle konuştuğum için. Düzgünce bir diplomasi yapılsaydı, Rusya ile anlaşılsaydı hiçbir zaman o üs bombalanmayacaktı arkadaşlar. Belki de hiçbir zaman Rusya bizim ülke sınırlarını tehdit etmeyecekti. Ha bu arada ülke sınırlarımıza giren uçağa da bir zahmet vuralım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti bir kendi hava sahanlığı olan bir devlet. Buna da kesinlikle katılmıyorum. Dediğim gibi öteki şeyler diplomasi arkadaşlar. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Bunları diplomatik insanlara sorabilirsiniz. Onlar size daha güzel ve daha doğru cevaplarını verecektir. Verebiliyorlarsa tabii ki.
O yüzden arkadaşlar videonun sonuna gelirken de uçağı çakalım ve videoyu sonlandıralım. Bunu da demek istedim videonun sonunda. Yani gençler dediğim gibi sizden de yorum ve like bekliyorum yine bu videoda. Bu konu hakkında sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir video çekmek saçma mıydı? Mantıklı mıydı? Bence videonun başına güzel oldu. Zaten bu videonun başına koymak için ekledim. O videoyu da yaptık daha doğrusu. Bazı arkadaşlar da şey dedi. Çok montajına uğraşılmamış. Arkadaşlar zaten o öyle inanılmaz emek sarf edilecek bir video değildi. Videonun başına intro şeklinde koyabilmek için yaptığımız bir küçük çalışmaydı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize dikkat edin. Her şeyin başı sağlık. Sağlıcakla kalın.